Aha, şu kapıları bir kontrol edeyim ya. Hangi kapı açık acaba? Şurada bir kapıyı var. Orayı bir kontrol edelim. Bakalım kimse var mı yok mu? Dinleyeyim bakayım. Ses geliyor mu? Aa, burada gürültü var. Bu eve giremem. Aa, şuradaki eve bakayım en iyisi. Aa, evet. Ondan ses gözükmüyor. Hemen gideyim de kapıyı açmaya çalışayım bakayım.
Nisa anneciğim hadi markete gidelim, ne dersin? Hadi hemen. Aa Nisa, montunu unutmuşsun.
Ne oldu?
Hadi koş montunu giy.
Eyvah, kapı açılıyor. Hemen bir yere saklanmalıyım. Çatıya doğru saklanayım. Kapı açılmış, beni görmesinler. Biri geliyor. Buraya bir yere saklanmalıyım. Hemen hemen saklanayım da beni görmesinler en iyisi.
Nisa hadi anneciğim, geç kalıyoruz. Market kapanacak, akşam oldu. Hadi hadi hemen dışarı çıkalım. Tamam mı? Hemen ayakkabını giy, ceketini de giy. Hemen markete gidelim. Hemen markete gidelim. Asansörü de çağır. Hemen markete gidelim. Aa, hiçbir şey yok gibi. Hadi biz gidelim anneciğim. Ne dersin? Hadi biz marketimize gidelim.
Ha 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 ha! Yaşasın. Evden dışarı çıktılar. Markete gittiler. Hemen eve girmeliyim. Bakalım inşallah kapıyı açabilirim. Hadi bakalım bir deneyelim, kapı açılacak mı? Hadi açıl artık, açıl. Aa, o da ne? Kapının anahtarını üstünde unutmuşlar. Hadi hemen gireyim onlar gelmeden. Bakalım benim için yemek hazırlamışlar mı? Karnım da çok acıktı. Bir şeyler bulurum inşallah bu evde. Melisa ile Nisa'nın annesi gitmişken hemen koşa koşa eve gireyim. Bir şeylere bakayım. <laughs> Yaşasın, çok şanslıyım.
Aa, Nisa, evin anahtarını almadık anneciğim.
Evet.
Hadi geri eve çıkalım. Koş koş koş. Hadi geri eve çıkalım anneciğim. Aa, dur. Nisa, biz kapıyı kapatmadık mı?
Anne kapı açık.
Kapı neden açık? Allah Allah.
Anne ben kapatmamıştım ama.
Aa, ben kapatmıştım Nisa. Sadece anahtarı üstünde unutmuştum.
Anne ses geliyor.
Hii, ses mi geliyor? İçeride birileri mi var? Aa, o ne ya? Biri mi var içeride? Merak ettim ya. Of, anahtarı da evde unuttuk Nisa. Aa, bir gürültü geliyor. Nisa bir gürültü geliyor. Dur dur dur. Dur bekle. Önden ben gideyim.
Bu da ne? Altın hazinesi buldum. Bakın çok güzel. Bunlar benim olmalı. Yaşasın. Vay canına, harika. Aa, orada bir telefon var. Onu da almalıyım. O da benim olmalı. Eyvah. Evet, eve birisi giriyor. Ne yapacağım şimdi ya? Of, burası da çok yüksek. Ay, burada bulurlar beni. Nereye saklanacağım bu koca gövdemi nereye sığdıracağım bilmiyorum. Boyum da kocaman. Of, ne yapacağım ben şimdi ya? Nereye saklanacağım? Şu perdenin arkasına saklanayım. Bakayım beni görürler mi? Şu perdenin arkasına girebilir miyim? Of, hadi hadi sığamıyorum buraya. Ay, eğileyim en iyisi koltuğun altına. Ay, buradan gözüküyorum.
Ya of. Eğileyim eğileyim, beni kimse görmesin. Eğileyim. Evet evet, burada galiba gözükmüyorum.
Hadi gel bir bakalım anneciğim. O da ne? Aa, Nisa?
Yok.
Kimse var mı? Aa, ne oluyor ya? Kapı neden açıktı Nisa? Aa, Nisa, orada bir şey var.
Burada bir şey var.
Aa, Nisa gel gel gel. Orada birisi var gibi. Hii, Nisa gel. Bizim gördüğümüzü görmesin, gel. Ay, hırsız girmiş eve. Ne yapacağız şimdi Nisa?
Evet. Bilmiyorum.
Gel, hırsızı korkutup kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapalım Nisa? Ah, buldum.
Anne!
Hırsıza kışkırtma yapalım, ne dersin?
Evet.
Hırsızı gitmiş gibi yapalım evden.
Evet.
Hırsız belki ortaya çıkar. Ah, öksürüyor.
Öksürüyor. Demek ki biri var.
Hii, demek ki birisi var Nisa, doğru görmüşüz. Ne yapacağız biliyor musun? Kapıyı ben böyle gidiyormuş gibi yapacağım. Belki hırsız o sırada çıkar. Biz de saklanacağız. Sonra korkutup onu evden kaçıracağız, tamam mı Nisa? Hazır mısın? Dur, operasyona başlayalım. Dur ben bir gizli gizli bakalım ne yapıyor bu yaramaz hırsız. Bakalım çıkmış mı? Aa, hala orada. Bizim onu görmediğimizi zannediyor Nisa. Hadi ne yapalım biliyor musun? Hadi gel şu odaya saklanalım. Gel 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 gel. Gel Nisa gel. Buradan gizlice bakarız, tamam mı? Sonra da korkutacağız onu, tamam mı Nisa? Bekle, ben evden çıkıyormuş gibi yapacağım. Nisa, evde kimse yokmuş anneciğim.
Anne gel çıkalım.
Hadi gel. Hadi gel dışarı çıkalım, ne dersin? Markete gidelim. Kapımızı da bu sefer anahtarımızı da almayı unutmayalım, tamam mı Nisa?
Evet.
Hadi gidelim. Ay. Nisa hadi sessiz ol, sessiz ol. Hadi gel saklanalım. Bizi görmesin. Nisa şu kapıdan şöyle bakalım, tamam mı? Bizi sakın görmesin burada. Ay bakalım çıkacak mı? İnşallah numaramızı yutar Nisa.
Ah, o da ne? Gittiler galiba, yaşasın. Beni burada görmediler. Ne kadar zekiyim, saklandım, görmediler. Altınlar, telefonlar, paralar hepsi benim olacak. Yaşasın. Hadi bakalım biraz daha arayalım. Sağda solda bir şeyler bulalım. Eyvah, düşürdüm ya. Hadi artık alayım da gideyim en iyisi bu evden. Yoksa yakalanacağım. Arabanın anahtarı falan yok mu ya bu evde? Dışarıda bir araba vardı. Onu çok beğenmiştim. Hii, arabanın anahtarını bulursam harika olacak. Hadi bir arabanın anahtarını arayalım. Nereye koymuş olabilirler? Aa, hadi bir arayalım. Arabanın anahtarını bulursak zengin olurum. Zengin yaşasın. Hadi arabanın anahtarı nerede olabilir? Aa, o da ne? Burada bir kutu var. Bakalım içinde ne var? Aa, yaşasın! Altın bir kolye. Huhu! Çantama koyayım hemen bunu. Evet, hazine sandığıma bunu da koyalım. Bakalım şimdi tek bir şey kaldı. Arabanın anahtarı. Onu da bulursam bu iş tamam. Kimse gelmeden bulmam lazım. Öf ya. Arabayla mı gitti yoksa bunlar? Aha bit. Aa, o da ne? Bir telefon daha mı? Hii, iPhone yaşasın.
Her yerden telefon çıkıyor ya. Yaşasın, bu evden çıkınca zengin olacağım kesin ya. Kendime arabanın anahtarını bulamasam da bir araba alacak kadar para buldum galiba. Çok konuştum ya. Şimdi Melisa ile Nisa'nın annesi gelecek. Hemen marketten şimdi. Onlar şaşkınlar. Biraz daha dolaşsın, ben de evi dolaşayım. Aa, çok şanslıyım. Kart gibi. Bunlar ne ya? Oyun parkı kartları. Aa, o da ne? Elimdeki. Aa, arabanın anahtarı galiba. Bu arabanın anahtarını buldum. Yaşasın. Hadi çantamı alayım gideyim artık buradan. Yakalanacağım şimdi ya. Evet, çantamı alıp gitmeliyim. Ay, telefonları unutuyordum ya. Bunları da çantama koyayım. Bir an önce gideyim buradan. Şimdi gelecekler. Beni yakalarlar, hapse atarlar sonra bu şaşkınlar. Of, yakalanmadan gitmeliyim.
Anneciğim geliyor mu gelmiyor mu? Sessiz ol, sessiz ol. Bakalım. Bak Nisa gözüküyor.
Anne orada.
Şimdi evet tut. Ben bunu şimdi sıkacağım, tamam mı? 3 deyince.
Ay yaşasın. Bütün altınları aldım. Bu evden çıkmalıyım.
Nisa hazır mısın? 1, 2, 3. Aa, o da ne ya?
Anne nasıl yaptık?
Oo, Nisa patlattık. Hırsız gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya. Kaçma. Kaçma sakın, gel buraya.
Anne gitti gitti ya.
Ha, Nisa kaçtı mı? Nisa kaçtı galiba.
Kaçtı kaçtı.
Bir bakalım gidiyor mu Nisa? Ay nasıl korkuttuk ama ya.
Ay evet.
<laughs> Nisa tüm her şeyi kurtardık Nisa.
Anne. Çak. Anne baksana.
Yaşasın. Ay her tarafı batırdık Nisa.
Evet.
Yaşasın. Hadi gel kontrol edelim. Bakalım her şeyimiz tam mı? Yaşasın Nisa. Her şeyimiz tam.
Çak.
Çıkar. Nasıl korkuttuk, kaçırdık ama ya. Nasıl korktuk kaçtı. Harikayız Nisa. Bir daha bizim evimize girmeye cesaret edemez.
Evet.